Evet, Sayın Cumhurbaşkanımız çok önemli açıklamalarda bulunacak. Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinizi gönülden selamlıyorum. Değerli kardeşlerim, bugün belki de dünyada bir ilki gerçekleştireceğim. Hiç böyle olur mu demeyin. Koca Cumhurbaşkanı at yarışı tüyosu verir mi demeyin. Geçen istihdamı bak, raporlarına baktım. İşsizlikte bayağı bir sıkıntılıyız. Özellikle AK gençlere, AK Partili gençlere sesleniyorum. Kıraathane köşelerinde çay kahve içip fayans döşeyip okey oynamak yerine, pişpirik oynamak yerine alın eline at yarışı bültenini. Bugün çok sağlam tüyolar aldım ha, onu söyleyeyim bir kere. Bu galoplar var ya galoplar. Bu galoplar yalan dolan. Bakın. Ne demiş? Burada birinci koşu Dilbar gelir demiş.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Dilbar'ı tek atıyoruz değil mi?
Dilbar, Dilbar sütçü geri. Dilbar'dan bir şey olmaz.
Olmaz. Tamam Cumhurbaşkanım.
Burada gelse gelse Dilek Gülü.
Tamam Cumhurbaşkanım.
Alın kalemlerinizi.
Yazdık.
Yazıyorsunuz mu?
İkinci ayağa geçin Cumhurbaşkanım. Yazdık.
İkinci ayak. Sevimli ve Gökdere arasında, bu bir de kumda koşulduğu için Gökdere kumda daha başarılı.
Sağ olun Cumhurbaşkanım. Onu da yazdık.
Üçüncü koşuda
Bugün bizde altılı.
Samba, bugün bence Samba yapar. Evet. Dördüncü koşu için bir reklam arası verelim. Daha sonra tekrar dönelim.
Tamam Cumhurbaşkanım.